Süperdiniz. Önce Cem bir baksın, sonra da siz birbirinizi değerlendirin.
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı.
Kolunun altına. Ya ben şurada kestim ya. Şurada.
Evet.
Şunlar kesti benim elimi.
Şurası yok.
Evet.
Oo.
Çıkmaz. Çıkmaz yok. Yaptım.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Özellikle bıçakla temizledim.
Sağlık.
Ultraviyole ışınlarıyla, ışığıyla, feneriyle gitti. Özel olarak bak. Ne görüyorsun Allah aşkına?
Çok şey görüyorum. <laughs> Parlıyor muyum?
Parlıyorsun her zaman, her zaman.
<laughs>
Şey yaptın mı Cem? Favorini belirledin mi?
Evet, puanlamaya başlayabilirler. Ben tamamım.
Sen tamamsın. Eyvah eyvah. Peki o zaman şimdi yarışmacılar tek tek birbirlerine bakacaklar ve puan verecekler. Emine ve Nazlı'yla başlıyoruz. Buyurun.
Geldin. Merhabalar.
Geçmiş olsun gerçekten.
Geçmiş olsun.
Elimizi sürebiliyor muyuz? Süremiyor.
Tabii ki ama dikkatli lütfen.
Siz buranın camını çıkarttınız herhalde.
Evet, evet.
Telini.
Yaptım.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Buyurun. Nazlı ve Tuğba'da sıra.
Geldiniz.
Merhaba.
Nasıl geçti arkadaşlar?
Zordu. Elimizden geleni yaptık.
Peçeteyle elleme.
Şuralar.
Hı hı. Burada zaten öyle şeyler var. Duruyor. Çok da.
Elinize sağlık.
Teşekkürler.
Merhaba. Gamze. Nasılsın?
İyiyim. Bir şey değil Gamze.
Geçmiş olsun. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ve herkes bu arada puan tablosunu yaralı olmayan ellerle alırsa, herkes yaralı. Kime ne diyeceğimi şaşırdım. Evet.
<laughs> Gerçekten hepsi böyle <laughs>
Vallahi. Tepeden tırnağa herkes yaralı. Sezen Aksu'nun dediği gibi. Ve şimdi puanlar geliyor. Melike ve Merve'ye bakalım kaç puan gelecek.
Şanslılarmış, cam ellerine gelmiş. Cam elinize geldiği için Merve ve Melike'ye puanımız dört.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, lekeleriniz vardı ama gerçekten cam çok zordu. Ee, onun farkındayız. Belki güç uyguladınız ya da tesadüf elinize geldi cam, bilmiyorum ama gayet başarılı. Teşekkür
Elinize sağlık.
Ederiz.
Evet, tekrar söyleyeyim, camı çıkarma zorunluluğu yoktu. Zaten kolay bir şey değil.
Kişiye göre, Evet,
Sizin e, tesadüf çıktı yani <laughs> yapacak bir şey yok.
İçi daha kötüydü camdan zaten.
Evet.
Bence de.
Nazlı ve Tuğba'da sıra.
Nazlı ve Tuğba için puanımız üç. Ee, diğer arkadaşlarımıza göre kendileri, kendileri de gezdiklerinde zaten görecekler. Ee, lastiklerde yağların duruyordu. Hani ben özellikle lastiklere ağır verebileceğini düşünmüştüm Nazlı.
Yani ee, ben olabildiğince her yerini sıktım zaten.
Evet.
Evet evet zor bir görevdi, farkındayız.
kirliydi, Çok zordu.
Teşekkür ediyorum.
Tamam,
Eline emeğine sağlık.
sağlık.
Teşekkürler.
Müzeyyen ve Gamze bakalım Emine ve Nazlı'dan kaç puan alacak?
Gamzeciğim eline emeğine sağlık. İki.
Teşekkür Aynen.
Biliyordum zaten. Ee, iki vereceğinizi biliyordum. Çünkü Gamze...
Ama şu lekeler iç tarafta, dışında değil.
Yok, o lekelere hiç takılmadım. Kapağa şu an hiç bakmadım Gamze. Hani direkt zaten açar açmaz karşımıza lekeler çıktı.
Eline sağlık.
Teşekkür ederiz.
ama Sana gerçekten.
Kadar gücü olduğu kadar yaptı.
Bütün elinden geleni esirgemedin.
Evet,
Bizlere göre gerçekten özveriyle yaptın. Eline sağlık.
Merve ve Melike buyurun. Gezintiye başlayabiliriz.
Hoş geldiniz.
Çok aşırı kirliydi. Bıçak sokarak temizledim sarı bezle ve şu aralara çok özen gösterdim. Camım çıkmadığı için benim bıçakla temizledim oraları. Onları da değerlendirirseniz sevinirim.
Göz ardı etmeyelim.
Tepsilerim burada. Bakabilirsiniz. Tellerime bakabilirsiniz. Temiz vereyim ben size buradan peçete.
Şurada bir köpükler var.
Evet, mecburen kalıyor.
Köpük.
Aynen.
Köpük önemli değil de.
Aynen. Şey pis buraya bırakmayalım istersen.
Ama bunlar gerçekten yağlıydı.
Evet doğru. Özür.
Yani
Şöyle.
Evet evet. Hepimizin.
çift elle inanın.
Hepimizde var bu kalıntılar yani yok
Evet, evet.
Zor bir görev sonuçta.
diyemem. Evet, zor bir görevde.
Bizler de gördük açıkçası.
Ellerinize sağlık.
Siz de sağ olun.
Yapılabileceğinin en iyisi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çok geçmiş olsun.
Bacaklarım titriyor.
Geçmiş olsun.
<laughs> Yemin ederim bacaklarım titriyor.
Bizim camımız çıkmadı. Bıçakla içine şeyi soktuk, bezi soktuk.
Yani olabildiğince şu uç tarafını almaya çalıştım.
Hem o taraftan hem buradan hem oradan temizlemeye çalıştık. Bıçağın boyunun yettiği kadar.
Ama zaten çok uğraşmadım. Orası çok şey değil deyince.
Şöyle yumurta kanıtı. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık tekrar.
Teşekkür Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Size de geçmiş olsun bu arada.
Sağ olun.
Eline emeğine sağlık.
Sağ olun.
Ya bu gerçekten güç isteyen bir şey.
Teller burada çıkmıyor, zor çıkıyor.
Yani size de suç bulmuyorum yani.
Annen yarışsaydı daha farklı olabilir.
Aynen.
Evet.
Biraz daha ekmek ye Gamze.
<laughs>
<laughs>
Gamze'nin gücü ancak bu kadardı.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Emine ve Nazlı ile başlıyoruz.
Eline emeğine sağlık Emine abla.
Teşekkür
Gerçekten emek harcadık hepimiz.
Teşekkür ederiz.
Ama gördünüz zaten.
İçinde e, durulama olarak yani bir arkadaşımız
Sonradan aktı.
Evet.
Su aktı.
Çok akmış evet.
Yani.
Yani o bir, bir peçete, bir iki saniyelik daha vaktim olsaydı onu komple
Evet.
Peki değerlendirirken hani camın çıkmadığını, bu araların işlem yapıldığını
alabilirdim. Bıçakla.
Tabii tabii.
vesaire de aldınız mı
Baktık hepsine, evet.
Aldım.
değerlendirmeye?
Baktık hepsine.
Teşekkür ederiz.
üç puan geldi. Naz ve Tuğba'da sıra. Kalpli üç puan.
Sizin de aynıydı.
Bakarken gösterdik zaten.
Söyledik yani kusurlarınızı.
Kusura bakma.
Üzülerek.
Elinize sağlık.
Yani böyle üçle devam edeceğiz. Anladım zaten.
Evet bakalım Müzeyyen ve Gamze'ye kaç gelecek?
Gamze ancak bu kadar emek ve
Evet.
Ya o da uğraştı
Hak
evet
onun.
şimdi.
çok emek verdi, uğraştı ama yapacak bir şey yok, sağlık olsun.
Yani böyle.
Teşekkür ederim.
Çok üzüldük.
Parmağımdan dolayı. <laughs> O yapmadı, ben yaptım.
Evet, peki iki puan aldılar.
Üzülerek.
Sırada Naz ve Tuğba var. Buyurun.
Doğru akmış olabilir. Elimiz altında geliyor ama bunlar değil.
Evet, aktı. Yok, ben akmasını söylüyorum. Hayır.
Ama şu kısım duruyor.
Düğmelerime bakabilirsiniz.
Evet, baktım zaten.
Tek tek bebek e, şampuanınla dahi ıslak bezle döndüm.
E, buralara bıçaklarla girilmiş ama e, şunun içerisine, tabii buralara
Girdim.
Yani şuralar,
Yani
girildiği için zaman
evet.
ben biraz çok fazla kenarlara bakarsınız diye açıkçası
çok kısıtlı.
Evet, baktım zaten.
şuraları dahi
Şuradan
Heh,
bıçakla sildim.
görün.
işte buralara çok girildiği için o içindeki o kolay
Evet.
Evet, yani
çıkacak olan
Şurada da,
onu bıçakla girdiğimi de baz alırsanız
yerler kalmış.
şuralarda da var.
çok sevinirim.
Ama en ilk açtığımda görünen yer burası. Diğerlerine göre siz de gezdiniz, gördünüz, duruyor.
Evet.
Teşekkür,
Emeğinize, elinize sağlık.
Sağ olun.
Çok zordu.
teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Siz de şuralara hiç girmemişsiniz. Şuralar duruyor.
Girdim ama şey, elimden dolayı şey, çok parmağımı sokamadım.
Girildi yani. Hiç girilmeyen bir yer yok.
Sivri bir şey almakta.
Tepsi. Tekrar geçmiş olsun, elinize
Teşekkür
Sağ olun.
sağlık.
ederim.
Gamze'ye gerek <laughs> yüzünü düşürüp geliyor Tuğba.
Güzel Gamze.
Teşekkür ediyoruz.
Hiç gerek yok Gamze diyor. Ben bakmayayım bile diyor. Döneyim diyor.
Teşekkürler Gamzeciğim.
Telleri falan yıkadım.
Gamze çok emek verdi ama.
Evet, emeğine sağlık.
Evet.
Emeğine sağlık, teşekkürler.
Tam bir anne. Kızını da koruyor. Çok emek verdi. Elinden geleni yaptı. Kıyamıyor da.
Evet, çünkü Gamze o kadar hiç yapmamıştı. İlk defa burada. O kadar.
Evet, Yaparsın bilirim.
Ve bu kadar süre içerisinde gene iyi yaptı.
Gamze için ilkler, ilkleri yaşattı hakikaten.
Evet, ilk.
Nazlı ve Tuğba. Önce Emine ve Nazlı'nın puanını veriyorlar. İki.
İki puan.
Asla kabul etmiyorum.
Ben, biz kendi fırınımıza göre değerlendirdik.
Asla kabul etmiyorum.
Benim fırınımın içinde öyle bir şeyler falan yok.
Sizin fırınınızdan bir kere kesin ve net daha temiz, tepsilerinize göre daha temiziz.
Sizinki...
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Ben açıklamasını orada yapmıştım. Sen de şu an yaptın.
Teşekkür ederiz.
Hayır, bu kadar onu mu düşündünüz? Onu vermeyi mi
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Yok, daha farklı düşünmüştük
düşündünüz bu kadar?
Çok yanlış.
de.
Emeğe gerçekten saygısızlık.
Vicdanen rahat mısın?
Gerçekten saygısız davrandınız.
Peki. Merve ve Melike'ye kaç puan gelecek? Buyurun.
Ben üçü hak ettiğimi düşünmüyorum.
Bence de.
Hepinizin fırında bir akma, kusma var. Ben de sadece çok, çok küçücük.
Durulanmada bile yani sabun lekesi bir şey yok.
Sadece şu kenara girmediğim için mi üç?
Benim gözümde beş ve dörtlük değil.
Bizde de aynı, bizde de aynı şekilde tam ki
Cam biz
Ama durulanmamış, durulanmamış
kıyıda kaldı.
Ama
durulandı.
sizinki.
Durulanmayan yer neresiydi?
Bana durulanmayan yeri gösterebilir misin?
Hani buraya gelince söyleseydiniz keşke, şurayı
İçi, içi
ben dedim kenarlar çok akmış dedim.
durulamadınız falan diye. Hani oradan söylemek...
Onlar sonradan aktı.
akmış dedik ya. Akmış dedik ya bakın.
Şu, şu, şunlardan bahsediyorsunuz siz.
Hayır hayır akmış dedik ya bak.
Hani?
Neyse gel.
E, yağ çözücü yaptık tabii ki kus.
Tamam bizde yok ama o.
Tamam gel.
Gamze'nin puanı geliyor.
Gösteriyorum.
Gösterelim. İki.
İşte saçmalık
Emeğine
Yani
burada.
sağlık.
saçmalık, evet.
Saçmalık gerçekten burada. Ya gerçekten şu an sinirlerime hakim olamıyorum ya. Gerçekten olamıyorum.
Neden hakim olamıyorsunuz Nazlı Hanım?
İki veriyorsun, iki veriyorsun. Şaka mısın?
Biz ilk gelirken kimseye yarım bırakmadığı sürece bir puan vermeyeceğiz.
Şaka mısın?
Pazartesiden beri söylüyoruz.
O zaman üç verecektin arkadaşım, oraya iki verecektin.
Dört, sen benim e, fırınımı üçlük görüyorsan seninki benden bir puan daha kötü, yani ikidir benim nezdimde.
Ya bırak, ilk günden beri bırak. Tamam, tamam Tuğba. Son bir oyun kaldı Tuğba, bekle.
Konuşmamızı size yani engelleyemezsiniz Nazlı Hanım.
Tamam Tuğba.
Konuşmak için buradayız.
Tamam bekle. Bekle.
Saygımızı koruyalım.
Peki. Gamze ve Müzeyyen buyurun.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Ben bunları gelip... Evet.
Kurulan.
Hoş geldiniz.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Sizde de her şey yaşadık. Onlar biraz daha fazla, sizde daha az.
Ama sabun.
Yok o değil. Şu kenarlarda bak.
Ha, oralar evet. Ben parmağımdan dolayı çok giremedim oralara.
Evet. Evet, e, şöyle bak ketçap lekeleri falan olduğu gibi buralarda hep kalmış zaten.
Ve cam burada olsaydı zaten içine de dolmuştu o pislikler. Sizde çıkmış ama biz çıkaramadığımız için içinde kaldı.
Ee, cam Evet.
Ben kimse de yani biz kimse de o camı hesap etmedik.
Ben hani içinde temiz.
Yok yok, camı hesap etmiyorum yine.
Aynen.
Camı yine hesap etmiyorum. Sadece kenarda kalanları size gösterdim ve içinde de biraz vardı zaten.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Cem Özkök bakalım beş tam puanını az sonra kime verecek?
Buraya çıkmaya
Dengeler bayağı bir değişecek.
Evet.
Oh, bak burada Ketçap.
Ben şu iç tarafta da var. Burası sildi.
Nazlı ne oldu? Ne oldu?
Sakin olur musun? Giderim, gerçekten giderim.
Bir şey söyleyeceğim, ne oldu? Ay normal, gel, gelmesi çok normal Nazlıcığım. Bir sakin ol.
İki dakika lütfen. Bir su içmek istiyorum.
Tabii ki.
Bir su getirin.
Çıkalım gidelim mi? Bak ben senin ağlamana dayanamıyorum lütfen.
Üç verince ağlayacak mı? Ağlamayacak mı? Ben anlamadım şimdi yani.
Hayır, eğer üç puanlık olduğunu düşünüyorsa bana o zaman dört verecekti. O benden her zaman bir puan daha düşük. O iç kısmıyla.
Tamam, kabul yarışma. Kabul ediyorum yarışma.
Tamam olsun. Olsun.
Bu değil.
Tamam lütfen hadi. Hadi topla kendini, enerji. Hadi kızım. Hadi bakalım.
Gayet iyiyim.
Tamam süper.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok oldu böyle şeyler. Siz ilk değilsiniz yani. Onu, hani, onu bilin.
E, sinir boşalması, günlerdir koşturuyoruz, ediyoruz.
Yorgunluk normal.
Parçalandık, herkes yaralandı, herkesin bir kazası var.
İlk gün, ilk gün ne demiştim hatırlıyor musunuz?
Çok şirindik değil mi?
<laughs> İlk gün dedim daha.
Evet, çok
Herkes çok gülüyor dedim. Cuma günü görüşürüz dedim.
Evet, oluyor, ister
Bak herkes o moda geldi.
Çok yaşadık gerçekten.
Hayır hayır olsun olsun olsun.
Burası adamı böyle yapıyor işte.
Ama şöyle bir durum var gerçekten, hani izleyiciler de bunu görüyor. Kim haklı yere veriyor puanı, kim haksız yere veriyor. Ee, hep diyoruz biz yarışmanın başında dedik ne olur adaletli davranmaya çalışın ama maalesef bazen işte strateji giriyor işin içine, hırs giriyor, her şey olabiliyor.
Hırs. Hırs.
Neyse devam edeceğiz ama işte burada da Cem Özkök faktörünü hep söylüyorum. beş puanı hiçbirinizi tanımıyor. beş tam puanı bakalım kime verecek? Veya hiçbirinize karşı antipatisi, sempatisi yok. Ee, neyse hakkaniyet onu verecek. Göreceğiz zaten. İzleyiciler de hep aynı fikirde oluyor bu konuda. Buyurun. Kaç geliyor?
Bizim puanımız üç.
Kalpli üç geldi.
Şu anda bütün ne istiyorsa Gamze sadece onu yazıyorum.
Nazlı Bey.
Gamze'nin istediği puanları <laughs> yazıyorum.
Tamam. Gamze ne isterse o. O zaman Merve ve Melike'ye ne istiyor Gamze?
Size puanım üç.
üç.
Ya eksikleriniz vardı.
Gerçekten tamam vardı ama e,
Hepimizin var.
Şöyle, e, şimdi sizin ona göre farklı yerde eksikleriniz vardı.
genel olarak değerlendirin.
Onun da size göre farklı yerde eksiklikleri vardı. Yani e, çok da hani hiç kimse dört dörtlük bir şey çıkaramadı.
Ben zaten herkes dört dörtlük.
Gamze'ninki de tabii ki benim kızımınki de herkesten daha e, kötüydü. Onu da kabul ediyoruz zaten.
Ben siz, biz zaten bizimki dört dörtlük demiyoruz ama neyse ya.
Yemek fırının içinde pişiyor, fırının içi. Neyse.
Ya onun da o kadar emeği vardı. Sizin de emeğiniz vardı.
Teşekkür ederiz.
Saygı duyuyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Peki Nazlı ve Tuğba? üç puan onlara da.
Nazlı ve Tuğba'ya puanımız üç. Teşekkür ederim.
Biz hiçbir şekilde şey düşünmedik.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Evet.
Bu durumda şimdi puanlar, bakalım bu görevde kaç puan oldu onu bir gösterelim. Emine ve Nazlı sekiz puanda, Melike ve Merve on puanda, Nazlı ve Tuğba dokuz puanda, Müzeyyen Gamze de altı puanda şu an için. beş tam puan Cem Özkök'ten bakalım kime gelecek?
Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik vallahi. Güzel günlerimiz geçti. Güldük, eğlendik, ağladık. Normal. Burası bir yarışma, heyecan, hırs, ister istemez insani duygularımız. En önemlisi saygılı olmak. Gerisi geliyor zaten. Evet, bugün görevimizde benden beş tam puan alan, diye giden o yolda bugün benden beş tam puanını alan tam puanım Merve ve Melike'ye gidiyor.
Değdi. Değdi. Gerçekten değdi.
Çok çok tebrik ediyoruz ve ilk görevde şu an Merve ve Melike artı beş puanla önde durumdalar, on beş puanda. Şimdi hanımlar ikinci göreve geçeceğiz. Çok zorlu bir görev sizleri bekliyor gerçekten. Biz de ilk defa yapacağız bu görevi. Daha doğrusu farklı bir ortamda ilk kez yapacağız. Size minik bir sürprizimiz var. Kıyafetini giymek isteyen, değiştirmek isteyen olursa hak veriyoruz. Değiştirebilirsiniz isterseniz kirlendiğinizde. Sonrasında da sürprizimizle devam ediyoruz.